Türkiye ile Mısır arasında 8 yıl sonra yeniden dostluk grubu kurulmasına ilişkin bir başvuruda bulunmuş AK Parti. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz parlamenter diplomasinin en önemli ayağı da dostluk grupları. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisimizde birçok ülkeyle ilgili olarak kurulmuş dostluk grupları var. Bunlar arasında Mısır ve Libya yoktu. Bunun tabii malum bildiğiniz genel sebepler dışında bir de ayrıca karşı tarafta, yani karşı ülkenin parlamentosunda da bir dostluk grubu kurulması veya kurulma ihtimalinin bulunması dikkate alınıyordu bu dostluk gruplarının oluşumunda. Ben bazı arkadaşlarımızla konuşmuştum geçen hafta. Mısır ve Libya için de bir dostluk grubunun kurulması önemli. Çünkü parlamenter diplomasinin öncü grubu dostluk gruplarımız. Birçok alanda parlamentolar arası temaslar kurulurken bunların başlangıcı, sürdürülmesi dostluk grupları eliyle oluyor. Bu sebeple bunun çok faydalı olacağını düşündüm. Bu konuda biliyorsunuz siz de takip ettiğiniz gelişmeler de vardı. Bu bakımdan bugün bu alanda dostluk grubu oluşturulması yönünde bir adım atılmasını büyük memnuniyetle karşılıyorum Meclis Başkanı olarak. Faydalı olacaktır inşallah. Sağ olun.
Efendim, müsaade ederseniz İsrail'le ilgili ilişkiler konusunda bir adım atılır mı? Biliyorsunuz yıllar önce de İsrail'le ilgili dostluk grubu feshedilmiş. Bununla ilgili Meclis Başkanı ile gerekirse diplomasi görüşmeleriniz oldu mu? Yeniden bölge ilişkiler tekrar başlar mı?
Yani onu söylemek için tabii çok erken henüz. İsrail'de seçim sonrası parlamentonun oluşumu ve yine hükümetin oluşumu ile ilgili tablo ne olacak, nereye doğru gidecek onu bilmiyoruz. Bunun için önce tabii parlamentonun kendi iç işleyişiyle ilgili temel hususların ortaya çıkması lazım. Bir de böyle bir niyet var mı yok mu onu bilmek, görmek lazım. Bakımdan bir şey söylemek için erken henüz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar, sağ olun.